Gördüğünüz gibi bir dakikalıktan günlüğe her grafikte, her paritede, her zaman aralığında çalışıyor. Gördüğünüz gibi çok sağlıklı olarak çalışıyor. Kullanması da kolay. Long mu açayım, short mu açayım diye karar vermenize, böyle çok fazla üzerinde düşünmenize gerek kalmıyor. Gerçekten çok güzel bir strateji olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere kendi indikatörümüz olan Miami indikatörünü tanıtmak istiyorum. Aradan epey bir zaman geçti. Bayağı bir kullanan oldu. Sizlerin görüşleri geldi. Onlara göre bir şeyler yapmaya çalıştık. Ve canlı kullanım videosu istediniz. Onun için de bir şeyler anlatacağım bu videoda. Canınızı da çok fazla sıkmadan, böyle sıkılmadan, keyifli, öyle çok da uzun olmayan bir video olacak. Dilerseniz başlayalım. Şimdi ben e, Kava U S D T coin'i açtım. Yani Kava coin'i açtım. Bakın bu perpetual yani vadeli tarafı. Aynı zamanda bir dakikalık grafikteyim. Yani bir dakikalık grafikte çalışır mı diye soranlar oluyordu. Ayarlarından sadece maksimum destek direnç sayısını burayı on yaptım. Diğer ayarlarını kurcalamadım. Kurcalamaya çok da gerek yok. Fibonacci'yi de açabiliriz. Fibonacci de dursun. Fibonacci de bu şekilde görünüyor. Ne demiştik? Fibonacci'nin rengi kırmızıysa genelde düşüş işlemleri, yani short yönlü işlemler daha fazla. Şimdi burada nasıl trade edebiliriz hocam? Mesela şuradan anlatarak geleyim arkadaşlar. Turuncu bir buy sinyali arıyorum ama turuncu sinyalleri kullanan da var, kullanmayan da var. Mesela burada turuncu bir buy sinyali gelmiş, değil mi? Ardından bakın fiyat desteğin üzerine atmış. Ancak bu buy sinyali bakalım nerede gelmiş? Geri oynatma modundan bakacağım. Canlı işlem yakalamam şu an için zor. O yüzden geri oynatma modundan şöyle bakacağım. Yüklensin. Hatta e, Fibonacci açık kalsın. Şöyle tek tek geçelim. Bakın buy sinyali burada geldi, değil mi? Şu an burada geldi yani. Ben eğer grafik başında olsaydım, canlı canlı verileri izliyor olsaydım ben burada bir buy sinyali görecektim. Hemen işlem atlayacak mıydım? Hayır. Çünkü ne? Niye? Çünkü burada direnç var, değil mi? Bu direncin kırılmasını beklemem gerekiyor. Bakın direncin üzerine bir mum attı. Altında kapattı. Şu an direnç olduğu bölgelerde oyalanıyor. Şu an direnç bölgesinde oyalanıyor fiyat. Ben bunu görüp arkadaşlar turuncu bir buy sinyalime güvenerek ne yapardım? Buradan direkt işleme girerdim. Bir long pozisyon açardım. Büyük ihtimalle on kaldıraçlı. Ben buradan yüksek ihtimalle long yönlü bir yükseliş işlemine girerdim arkadaşlar. Stop noktamı da bakın buradaki Fibonacci seviyesi var ya, bunun bir tık altına koyardım. Yani buraya koyardım. Hatta bakın swing bir bölge var burada. Bu fitilin ucuna koyardım. Buradan işleme girdim. Stop noktamı da buraya koydum. Bakalım nasıl olacak? Stop mu olacağım yoksa devam mı edecek? Bu arada uzun vadeli trade'leri de video içerisinde göstereceğim. Bakın buraya koydum çizgimi. Devam ettiriyorum.
Bakın bir tepki aldı. Ve çok hacimli bir kırılım geldi. Bu hacimli kırılımdan sonra ben artık fiyatın yukarı yönlü devam edebileceğini kestirebilirim. Ha, gerçi bir dakikalık grafiklerdeyim ve tam burada girdim. Bakın bu mum sıfır nokta altmış yedi, yani on kaldıraç açacaktım dediğim gibi. yüzde altı gibi bir kar alıp direkt de çıkabilirdim. Ki yüksek ihtimalle bakın tam buradaki Fibonacci seviyesinden tepki yemiş. Bakın gördünüz mü? Tam buradan tepki yiyor. Buradan çıkardım yüksek ihtimalle. Devam ettiğimde devam edemiyorum. Evet, devam ettiğimde şu şekilde bakın fiyat yukarıya doğru müthiş hareket ediyor. Buralarda kesinlikle artık kapatırdım işlemi. Devam ediyorum. Şu an yeni destek dirençlerin çizilmesini bekliyorum. Buralarda muhtemelen yüzde yüz bir şekilde karımı alıp çıkmışımdır arkadaşlar. Bir dakikalık grafiklerdeyim çünkü. Scalp yapıyorum. Bakın en son buy sinyali gelmişti. Sell sinyali geliyor ama geri gidiyor. Bakın son mumda e, bu şekilde, bu repaint değil. Bu son mumda mum kapanmadan önce bu şekilde olabilir. Biz o yüzden her zaman mum kapanmasını bekliyoruz arkadaşlar. Az önce bir grafik gidip geldi. Bakın buy sinyali de buraya gelmiş. Aslında gördüğünüz gibi ben şuralarda falan almıştım buy sinyalini. Yani o turuncu buy sell sinyalleri çok daha öncesinde geliyor. Yani burada geliyormuş gibi gösteriyor normalde. Ancak şuralarda falan geliyor arkadaşlar. Bunu anlamıştırsınız zaten. Böyle devam ettiğimde destek dirençlerimin çizilmesini bekliyorum. Bakın turuncu bir sell sinyali geldi. Fibonacci'nin e, bu noktasına eğer gelirse ben buradan bir short pozisyon açabilirim. Bakın aşağı doğru kırdı. Devam ediyor. Devam ettirelim. Buralarda geldi sell sinyali. Ben burayı kırar. Eğer buralara doğru yükseliş yaparsa buradan tepki oynayacaktım. E tepki gelmedi. Bakın buraya artık bir destek noktası çizildi. Gördüğünüz gibi bir destek geldi buraya. Fiyat burada bir destek hareketi yaptı çünkü indikatör kendisi çizdi desteği. Ardından bir buy sinyali gelirse, bakın buy sinyali şurada geldi, atladık onu. Buradan işleme girebilirim. Stop noktamda destek seviyesini birazcık altına bırakırım arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi yine tam destek bölgesinden fiyatın sekmesini yakaladık. Muhtemelen ya şurada, gerçi burada sıfır üç, burada satmazdım. Şu Fibonacci'nin buradaki bölgesini kesinlikle satıp çıkardım. Devam ettirelim. Ya da bir dakikalık grafiklerde isterseniz canınızı sıkmayayım. Bu scalp işlemlere örnek de arkadaşlar. Bu şekilde devam ettirilebilir. İşte bu destek direnç seviyeleri dinamik olarak çiziliyor zaten. Bunlar dinamik olarak çizildiği için arkadaşlar. Mesela bakıyorum. Şuradaki turuncu sell sinyalini muhtemelen ben buralarda falan aldım. Buradaki sell sinyalinden sonra da bakın bur-, e, buradaki destek seviyesinin aşağı doğru kırıldığını görünce buradan direkt short işlem açıp stopumu da buraya bırakabilirim arkadaşlar. Yani kullanması bu kadar kolay aslında. Ardından bakalım, yani şu şekilde bile yapabilirsiniz. Bir arkadaş arkadaşımız o şekilde kullanıyormuş.
E, fiyat burada ya mesela. Burada diyor ki fiyat destekte. Buradan işleme giriyor. Long açıyor. Burada karını alıyor. Pozisyonu kapatıyor. Ardından burası kırılmış. Bu direncin olduğu bölgeye short emir koyuyor. Buradan işlem açtığında burada kapatıyor. Yani destekten alıp dirençten satma şeklinde. Mesela buradan alıyor, buradan satıyor, buradan short giriyor, burada satıyor. Buradan aşağı doğru kırılmış, tekrar short giriyor, burada satıyor. Buradan long giriyor, burada satıyor. Bu şekilde bile kullanılabilir. on beş dakikalık grafiklere bakalım. Örneğin yani her grafikte kullanabilirsiniz arkadaşlar. Her zaman aralığında kullanılabiliyor. Fibonacci bölgeleri de ekstra olarak bizlere neyi gösteriyor? Yani stop koyabileceğimiz bölgeleri de gösteriyor. Mesela burada turuncu bir sell sinyali var değil mi? Bu sell sinyalini muhtemelen ben şu, şu iki mumun birinde almışımdır. Hatta gelin bakalım oraya. Nerede gelmiş o sell sinyali? Mum geri oynatması arkadaşlar canlı veriyle birebirdir. Yani canlı veride ne görüyorsam şu an mum geri oynatmasında da aynı şeyi görüyorum. Bunu söyleyeyim. Mesela burada bir sell sinyali geldi. Geri gitti. Mum kapanmamıştı çünkü. Bakın sell geldi. Bakın mum kapandı. Bu bir daha geri gitmez asla. Bakın burada ben bir sell sinyali aldım. Sell sinyali aldığım bölgede bakarsam tam Fibonacci'nin burada noktalı e, tam Fibonacci bölgesindeyim ve aşağı doğru kırıldığını görüyorum. Yani buradan bile çok küçük çaplı bakın. Yani çünkü Fibonacci'nin ben destek seviyesini aşağı doğru kırmışım burada bakın. Detaylı olarak baktığınızda görebilirsiniz. Fibonacci aşağı doğru kırılmış. Buradan çok küçük stoplu mesela stopumu buraya bırakıp buradan bile şansımı deneyebilirim. Bakalım. Eğer o öyle yapsaymışım bu arada stop oluyormuşum. Şimdi sell sinyalinden sonra bakın. Turuncu sell'den sonra bir mum yükseldi ve kırmızı sell gördüm. Yani ben artık işleme girebilirim. Bu mumun kapanışında işleme giriyorum. Short işlem açıyorum. Bakın destek pardon direnç seviyeminde birazcık üzerine stop noktamı bırakıyorum. Bakalım ne olmuş fiyat. Bakın yine bağlantı koptu. Hadi yüklen ya. Neyse burayı kesmeyeyim bari. Bundan önceki yerleri keseceğim ama orası kalsın. Buradaki turuncu sell bakın buraya geldi. Gördünüz mü? Bu şekilde olunca. Aslında ben burada almıştım turuncu sell'i. Burada işleme girdim. Buraya da stopumu koydum arkadaşlar. Short açtım burada. Hedefim fiyatın buraya gelmesi veya bakın e, Fibonacci'den destek alarak buraya gelmesini de bekleyebilirim. Yani burada da satabilirim, burada da satabilirim. Bu da bana kalıyor. Bakın devam ettirdiğimde giriş noktama geldi. Tekrardan fitil attı. Ve bakın Fibonacci'nin bu bölgesine, dediğim bölgeye geldi fiyat. Burada artık işlemden çıkabilirim. Veyahut daha da fazla elimde tutmak istiyorsam bekleyip buralara gelmesini de bekleyebilirim arkadaşlar.
Bakın her ikisinde de gördüğünüz gibi her ikisinde de karlı olarak işlemlerimi kapatmış oldum. Devam ettirelim. Ya bakın mesela şu an tam olarak destek bölgesinde fiyat. Yani ben buradan long girebilirim. Bir buy sinyali görürsem buradan long girerim. Çünkü niye? Destekten sektiğini anlarım. Ancak destek bu şekilde aşağı doğru kırılırsa buradaki sell sinyaline uyarım arkadaşlar. Bakın aşağı doğru kırıldı. Yani ben buradan artık short açmam gerek. Çünkü destekten sekmeyeceğini anladım. Aşağı doğru kırıldığını gördüm desteğin. E bir alt destek noktasına doğru indi fiyat gördüğünüz gibi. Buralardan bakın buy sinyali de geldi. Çok arada kararsız bir bölgeye girdi şu an fiyat. Ancak gördüğünüz gibi düşmeye devam ediyor. Niye? Çünkü en son sinyalim turuncu sell sinyaliydi. Ona uyduğum için burada sell sinyaline girdim. Buradaki buy sinyaline girmiyorum. Ve düşmeye devam ediyor fiyat. Buralara düştükten sonra artık fiyatın buralara kadar gelebileceğini tahmin edebilirim arkadaşlar. Çünkü bir, bir sonraki destek bölgem burada. Gerçi fiyat bakın Fibonacci'den de sekebilir. Şu an Fibonacci'den sekmiş gibi duruyor. Bakın destek seviyem güncellendi. Desteğim güncellendikten sonra artık burada satıp, burada short girmiştim ya, burada satıp işlemi kapatmam gerekir. Mesela dört saatlik grafiklere bakalım. Bakın videonun içinde her zaman aralığını gösteriyorum size. Şu an video on dakikayı geçmiş ama sağını solunu biraz kırpacağım videonun. Mesela bakalım burada bir buy sinyali görüyorum. Çok uzun fitilli bir mum var. Bakalım o buy sinyali bana nerede gelmiş? Şunu hayır diyelim. Şuradan oynatalım bakalım. Buradaki buy sinyali nerede gelmiş? Ya da buradan devam edelim direkt. Bakın mesela bir sell sinyali geldi değil mi? Ne bekliyorum? Turuncu sell sinyalinden sonra kırmızı bir sell sinyali bekliyorum arkadaşlar. Devam ettirdim. Bakın kırmızı bir sell sinyali geldi. Ama nerede geldi? Bakın destek seviyeme yakın değilim. Özür dilerim, direnç seviyeme yakın değilim. Hemen altında Fibonacci'nin destek seviyesi var. Tam ortada geldi. Yani çok sıkıntılı bir sell sinyali geldi aslında. Ben olsam burada işlem açmazdım. Niye? Direnç seviyelerinde gelen sell sinyalleriyle desteklerde gelen buy sinyalleri benim için daha da önemlidir arkadaşlar. Bakın ama burada işlem açsaymışım da yine aşağı doğru atıyormuş fiyat kendisini. Yüzde, bakın şuradan kontrol edebilirsiniz. Yüzde beş nokta kırk dört gibi de bir değerle aşağı doğru atmış. Ama dediğim gibi sıkıntılı bir işlem. Çünkü tam ortada geliyor. Yani ne tarafa gideceği belli değil. Ancak turuncudan sonra kırmızı geldiği için buna dayanarak da işleme girebilirdiniz tabii ki. Bakın bir buy sinyali geldi ama fiyat direnci kıramadı. Bakın direnci kırdı. Gördüğünüz gibi aslında şu mum da kırmış. Ben bir mum fazladan oynattım. Kırdıktan sonra çok ufak böyle stoplu. Bakın mesela stopumu buraya koyarak. Niye? Çünkü burada noktalı olarak Fibonacci'nin destek seviyesi var. Stopumu buraya koyarak devam edebilirdim işleme. Eğer oradan devam etseydim bakalım şurada işleme girdiğimizi farz ediyorum. Bir, Allah. Bir mum fazladan oynattık. Önemli değil.
Bakın turuncu buy sinyali aldım burada. Turuncu buy diyor ki bak sen long işleme girdin. Helal olsun, aferin sana diyor. Öyle düşünebiliriz. Bakın yani yukarıya doğru müthiş bir fitil attı arkadaşlar. Ben burada zaten şurada işleme girdim. Bu fitilin ucunu yakalasam bile bakın yüzde on yedi neredeyse. Yani görüyor musunuz? Ve kaç çubuk içinde oldu bu? Ben şurada girdim işleme. Bakın şu şurada dört çubukta, yani neredeyse on altı saatte yani yüzde on yedi gibi bir karı görebilme potansiyelim var. Bakın buradaki direnci de kırdı fiyat ve hala gidiyor. Bakın artık burada işleme girdiğimi farz ediyorum. Benim şurada kesinlikle artık kapatmam lazım dostlarım. Çünkü direnç bölgesine geldi fiyat. Burada direnç bölgesine geldiği için buradan artık tepki alabileceğini düşünmem gerekiyor. Yani işlemimi riske atmamak için kar cebe yakışır diyerek işlemi burada kapatıp yoluma bakabilirim. Ve gördüğünüz gibi grafik tekrardan oynatılamıyor. Burayı da kesmeyeceğim. Burayı da gene koyayım. Böyle de bir sorunu var TradingView'un, nedense anlamış değilim. Şurayı da kapatayım. Evet. Detaylı olarak kullanımını gördünüz. Ardından fiyat bakın oradan bir tepki almış. Direnç bölgesinden, yani dirençten short açsaydınız. Yani burada işleme girdik ya. Buradaki dirençten short açsaydınız. Buralarda bakın Fibonacci'nin burada karınızı alırdınız. Yukarı doğru kırılınca da long'a devam edebilirdiniz. Gördüğünüz gibi sadece şurada bir dirençte takılmadan direkt direnci kırmış. Onda da Fibonacci'nin direnç seviyesinden geri sektiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok sağlıklı olarak çalışıyor. Kullanması da kolay. Yani long mu açayım, short mu açayım diye karar vermenize, böyle çok fazla üzerinde düşünmenize gerek kalmıyor. İnsanlar bakıyorum korkuyor. Çok fazla sinyal var gibi ama yani buy sinyali tam destek bölgesine gelmişse on numara bir buy sinyalidir. Bakın destek bölgesinde buy sinyali gelmiş. Burada alıp direkt dirençte satabilirim. Ya da bakın tam direnç bölgesinde sell sinyali gelmiş. Burada, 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 burada gördünüz mü? Yani sinyaller çok fazla diye şey yapmayın. E, TradingView hesabınızı bana Telegram'dan gönderirseniz üç günde ücretsiz deneme veriyoruz. Bu arada bakın üzerine alarm da kurabiliyorum. Onları da gösterelim. Bakın burada bir işaret var. Repaint yapabilir falan diyor. Buna inanmayın arkadaşlar. Bakın burada buy alarm, yani yeşil buy sinyallerinin alarmı, destek kırılımı. Yani bir destek seviyesi aşağı doğru kırıldıysa, direnç kırılımı, bir direnç seviyesi yukarı doğru kırıldıysa, e, H T F buy alarm, yani turuncu buy alarmı, H T F sell, turuncu sell, sell alarmı da normal kırmızı sell arkadaşlar. Buraya ben herhangi bir alarm da koydum. Bu herhangi bir alarm, herhangi bir buy ya da sell alarmı geldiğinde sizlere alarm gönderiyor. TradingView'i ücretsiz kullananlar biliyorsunuz. Bir tane alarm kurabiliyor ya da iki miydi tam hatırlamıyorum ama bir tane olması lazım. Onun için de mesela herhangi bir alarmı kururum. Alarm geldiğinde duruma göre bakarım, desteklemeyeyim, dirençlemeyeyim, ona göre işlem yapabilirim.
Şu destek direnç kırılımları herhangi bir alarmın içinde yok arkadaşlar. Bu da bilginiz dahilinde olsun. Bunları ayrı olarak kurmanız gerekiyor. Buradaki destek dirençler de Fibonacci'nin destek dirençleri değil arkadaşlar. Alarm da oluşturduk yanlışlıkla, bakın. Bu arada alarm oluşturmayı gösterelim. Bunu kapattım. Oraya atlamayalım. Alarm ekle dedim. Bakın herhangi bir alarm seçtim mesela. Bir sinyal gelirse bana bir alarm göndersin. Diyorum ki her çubuk kapanışında, yani o alarm bana çubuk kapanışında gelsin. Eğer sinyal geldiyse ve çubuk kapanmadıysa sürekli sinyal gelip gidebilir. Çünkü çubuk kapanışında koşullar gerçekleşip ayrılabiliyor. O yüzden çubuk kapanışını seçiyorum. Herhangi bir alarm e, bu kadar. Gördüğünüz gibi alarma isim yazabilirsiniz. Gerek yok. Oluştur dediğim zaman bakın buraya geldi. Aktif. Şu an herhangi bir buy ya da sell alarmı gelirse turuncu ya da kırmızı, yeşil fark etmeksizin bana alarm gönderecek. Bu kadar basit arkadaşlar. Ha, bu coin'de yapabil-, yapabilirsiniz. Ee, hissede göstermeyi unuttum. Hissede de aynı mantık arkadaşlar. Yani hissede de aynı şekilde çalışıyor. Mesela bakalım şuradan. Türk Hava Yolları'na geçelim. Gördüğünüz gibi hissede de aynı mantık arkadaşlar. Bakın destek seviyesinde gelen buy sinyalleri yükseliş, direnç seviyelerinde gelen sell sinyalleri düşüş getiriyor. Birebir aynı mantık arkadaşlar. Burada bir sell gelmiş. Bakın destek bölgesi aşağı doğru kırılmış. Fiyat da aşağı doğru gelip burada tam Fibonacci'nin destek bölgesinden tepki almış, geri yükselmiş. Gördüğünüz gibi kullanım birebir aynı ki bakın direnç seviyesinde gelen sell'den sonra fiyat çökmüş resmen. Bu şekilde. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hani canlı işlem gö- göster, canlı işlem göster diye sürekli yorumlarda görüyordum. Canlı işlem yapsam da anlattıklarımın aynısını yapıyorum arkadaşlar. Onun dışında çok fazla vakit ayıramadığım için hani canlı işlemleri çekemiyorum arkadaşlar. Genelde telefondan baktığım için onları çekmekte zorlanıyorum. Dediğim gibi bu koşullar sağlanınca işlemlere girerseniz sizler de zarar etmezsiniz umarım. Eğer hala ücretsiz denemeyi kullanmadıysanız Telegram kanalıma gelip ben ücretsiz deneme kullanmak istiyorum derseniz üç gün ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir dakikalıktan günlüğe her grafikte, her paritede, her zaman aralığında çalışıyor. Gerçekten çok güzel bir strateji olduğunu düşünüyorum. üç gün içerisinde fiyatı yirmi dolar arkadaşlar. Yani yirmi doları üç günde çok rahat çıkarırsınız gibi geliyor bana. Ben dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Bol kazançlar dilerim arkadaşlar.